Günaydın, günaydın hepinize arkadaşlar. Yeni bir köy yolculuğumuzdan hepinize merhaba. <coughs> Bu küçük öksürük benden gitmedi ne zamandır. Bugün düştük yollara, yalnız değilim. Kim var şimdi göstereceğim size bugün. Genelde alışık değilsinizdir böyle Antalya'dan köye giderken. Ee, şöyle arkamızda battaniye falan var. Şimdi annem gelin dün Antalya'da işleri vardı. Annemle babamın. Şöyle göstereyim. Bakın kim var burada. <laughs>
Annen her yerde göründü mü değil mi? İşte bugün düştük gene yola.
Evet. Şimdi annemle beraber e, köye gidiyoruz arkadaşlar. Antalya'dan. <coughs> Siz genelde Antalya'dan köye giderken Zeynep'le ya da Ömer'le beni görmeye alışıksınız ya. Bu sefer annemle ilk defa. Şöyle dünden annemle babamın işi vardı. Dedim <coughs> e, dedim anahtarı verdim, gidin eve çayınızı koyun için. Ben işteydim. Zeynep de dörtte. Annem dedim annenle gel var evde. Aa öyle mi Zeynep zaten sevinçten. Ustası hadi gitsen demiş. <coughs> Orada hiç oyalanmamış. Gelmiş annemle sigille. Bir çay kahve içmişler. Bir şeyler yemişler. Ondan sonra akşam da e, Ömer de yedide geliyor. Ömer'i de görelim deyikler. Akşam da olunca göndermedik biz bunları. Babam diyor yok diyor gidelim diyor. Yok baba gidemezsin diyorum ben de. Bak bugün Fatma'nın yanımda diyorum, gidemezsin hiçbir yere diyorum. Gides, gitme diyor. Bir yol babam annem olunca gidesi gelmedi bir yol. Normalde hani baba kal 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 des, şey <clears throat> annem olmayınca kalası gelmiyor anne. Sen olmayınca kalası gelmiyor babamın ne hikmetse.
Kalmaz niye gitse akşam.
Vallahi kalası gelmiyor.
Akşam eve gelecektir.
Aynen. Zor güç babamı ikna ettik. Kaldı bugün. Ee, annemle biz köye gidiyoruz. Ee, babam da diyaliz merkezine gitti. <coughs> Hani nasıl olsa diyorum ben. Sabah diyorum o şeyi çekeceksin baba, yolu çekeceksin diyorum. Bir saat akşam gideceksin, bir saat de sabah geleceksin. Kal ne olur derken zorla annem de olunca kaldı. Şimdi şöyle e, ondan sonra akşam da dur onu da anlatayım. Akşam Pencere vuruyordu. Kim acaba derken kapıyı bir açtık. Ablam geldi de sürpriz yapmasın mı? Hadi gidelim mi Recep, gidelim oluvermişler. Ablam Fatma Nur. <coughs> Enişte kalkmışlar gelmişler, annem de buradalar diye. Sürpriz yaptılar. Çok şaşırdık ama. Çünkü ablamla konuştuyduk, hiç geleceğiz geleceğiz demediydi çünkü. Ee, o şey de Fatma Nur da sabahleyin dershaneye gidiyor. Battaniyelerinle gelmişler. Annemi de gilde kalacak olunca bunlar yatakları yoktur diye. Yatağım vardı dedim ben de artık. Neyse bıraktılar battaniye. Şimdi battaniyeye götürüyor. Ee, ben şuradan mazot alıyordum. Şuradan alayım. Heh. Benzin. Zeytinyağı fabrikasına da bir bakalım. Ben burayı kaç seferdir kaçırıyorum bakayım diyor ama gene kalabalık değil mi?
Yine, yine de kalabalık yani çok değil önceki kadar.
Gene var. Ha. Ha, önceki kalabalık olmasa da yani bu senenin şeyine göre e, kalabalık.
Hı. Öyle öyle.
Burada yol üstünde zeytinyağı fabrikası var da.
Üç, üç yerde oldu mu ki?
Ha, aynen.
Bir de Yeniköy'de mi açılmış dediler ha?
Şimdi bir de ileride. Ha, geçen sene öyle dedilerdi değil mi?
Odunlara baksana. Odunları pişmişler.
Ee, petrol ofisi. Şurası mıydı bizim ya? Şu ortadakiydi herhalde. Vallahi akşam öyle yaptı. Ablam de sürpriz yaptılar arkadaşlar. Şimdi annemle de köye gidiyoruz. Şimdi e, bayağı saat dokuz oldu. Ee, eve gideceğiz. Oradan da bahçeye gideceğiz. Hoppa. Biraz daha mı yanaşayım? Ha, çok geri durmuşum. Ee, tamam. üç yüz liralık alabilir miyim? Ha, aynen. Efendim?
Var mı yoksa vereyim ben.
Ha, var var. Böyle oldu dediğim gibi. Onlar da sürpriz yaptılar bize. İşte bir çay içtik, çekirdek çıtlattık, mısır patlattık, meyve yedik derken saat on bir miydi? on bir mi on ikiye mi geliyordu? Bayağı oluyordu herhalde değil mi?
Hmm.
Ablam geldi işte köye gittik diyene kadar neredeyse köyle Antalya'nın arası kırk beş dakika ile bir saat arası sürüyor bizim köy.
Bugün de e, akşam yağmur yağıyordu. Ablam gibi gönderdiğimde şakır şakır yağmur yağıyordu. <coughs> Ondan sonra babam karttan para çekilecekmiş. Hadi çocukları hem dolaştırayım dedik hem onu çektik geldik. Ondan sonra sabahleyin yağmur yoktu. Şimdi bugün de hava açık yani. Çamur mamur olur mu gari bilmiyoruz gari. Tarlaya varınca çamur da olsa şey de olsa bugün zeytin toplayacağız hafta sonu. Allah bize müsaade verirse. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Böyle. Şöyle azıcık da annem konuşsun. Öyle ben mi konuşacağım değil mi? Demin konuşarak konuşarak geliyorduk. Annem kamerayı açınca şuradan insek ne olur?
Anam yol bozuk olur vallahi. Sen yolu gitsin.
Bayağı sağlamdı şeydi. Ben bir arabadan geçtiydim de. Bayağı iyiydi ya.
Hem açık düzlenmiş herhalde.
Kestirimler düzeltilmiş herhalde. Çok hendek vardı.
Ya fabrikasına gerek buradan geliyorduk. Buradan girmesi iyi oluyor diye.
Ha, yan yoldan mı gidiyordunuz?
Ha, yan yoldan gidiyorduk.
Ha.
Burada gelmiyoruz anam. Orada akına götürüyorduk ha.
Hmm. Neydi o elektrik? Neydi o? Bir şeydi orası. Bir şey fabrikasıydı mı?
Vallahi ben aks, aksa mı neyse bilmeyen öyle bir yer mi herhalde anam.
Ha.
Bilmiyorum işte.
Bir şey fabrikaydı ama. Ha, bayağı düzeltilmiş yol ya. Bura kestirimden çıkıveriyoruz.
Ha, yol tamam. Sahil. Geliyor araba geliyor bak.
Gelsin.
Hı. Bile korkuyorum bu virajlarda ödüm su diye benim. Allah korusun gari güzel Allah'ım. Herkesi korusun viraj.
Tam güneş karşıdan geldi.
Hı. Güneş doğdu işte Antalya'nın ülkemizin şeysi.
Hı. Aynen biz işte <laughs> her zaman böyle Antalya'da sabah gelirsem ta dokuz onu buluyor işte, anca toparlandım ettim kalktım diyene kadar.
Hı.
Kaçta kalktık sabah biz? Yedi buçukta mı?
Çocuklarım kalkıştılar.
Yedide mi? Yedi yedi çeyrek geçiyordu herhalde Zeynep kalktığında.
Ömer kalk, Ömer kalk.
Anne ben alarmı kapatmışım dedi sabahleyin. Hiç farkında değilim dedi.
Hı. Geç kalmış.
Yediye kurmuşum, erken gideceğimişim, geç kaldım dedi. Ondan sonra Ömer'i de ben koyacaktım. Ömer de dedi anne köye giderken koyun geçeyim. Ben iyi tamam dedi. Yedim akşamdan. E bir yol bizim köye gitme işi geç kalacak. Ondan sonra çay koy, iki üç lokma yiyelim de öyle gidelim dedik. Bir yol Zeynep'le Ömer'i koydum geldim ben.
<coughs> Onları işe koydum. Ondan sonra iki üç lokma yedik. Babam diyalize. Ondan sonra Fatma Nur dershaneye. Zeynep örnek fırına. Ömer sanayiye, biz köye annemle.
Herkes sabahına dağıldı değil mi annem?
Aynen herkes.
Herkes dağıldı sabahına. Kimse kalmadı.
Annem, ee, acıktınız mı siz? Abu, bunlara bakancıklar olmadı mı? Anneanne de yok, dede de yok. Hemen arabanın sesini duyunca koşturarak geldi ya bu.
Öyle.
Bir bakın, hele bir bakın, hele bir bakın. Acıktın mı annem sen? Acıktın mı çocuğum? Bunca hiç bakancık olmamış mı? Ay. Şimdi şey ablamgil akşam işte sürpriz yapmışlardı ya. Gelmeden önce de annemgilin tavukları kapatmışlardı. Ondan sonra babam dedi, kızım kedilerin mamasını da unutma dedi. Baba dedi hepsine mama verdim dedi. Kediler, başka kediler de vardı. Onlara da biraz da ekmek attım dedi. Ekmek verdim dedi. Hepsini yaptım. Aç, aç kalan olmadı dedi. Herkes zeytin zaman zeytine gidiyor. Şimdi baksanıza acıkmış arkadaşlar. Arabanın sesini duydu, nasıl koşturup geldi. Şimdi şurada şöyle kırıntılar vardı. Onları ben bir biraz şöyle bir bunları ben bir ekmekleyeyim. Şimdi diğerleri de gelir. Daha paşanın haberi olmadı. Ondan sonra öbür iki üç tane de öyle dışarıdan gelen var. Ama yine başka kediler de var. Farklı farklı her geldiğimde farklı kediler görüyorum. Gel annem. Gel pisim. Gel çocuğum. Gel annem, buradayım ben. Gel annem. Gel annem gel. Gel. Şöyle koyacaksın kenara gar. Gel. Gel annem. Gel. Şimdi, şimdi geç kaldık biz de. Şeye gideceğiz. Ee, tarlaya gideceğiz arkadaşlar. Kiş. Bu nereden geldi? E, tavuklar kapalı annemin ya. Bu dışarıda kalmış bak. Bu dışarıda kalmış demek ki. Şeye dünemiş bu. Hmm. Ee, dut ağacına dünüyorlar. Orada unutmuş, görmemiş herhalde. Bu kaçındı. Bunu bir de tilki götürmemiş iyi gene. Gel annem. Gel çocuğum. Ne oldu? Yedirmedi mi sana? Gel. Heh. Heh. Bunlar mamaya alışık ya biraz da. Biraz da mamaya alışık ya, babam mamadan bekliyor ama şöyle bir katayım ben. Şimdi öbür kediler de gelir. Oradan yesinler. Ya bunların kapları vardı. Bir koyduğum kabı bir daha bulamıyor. Yeri değişiyor. Bunun da üstünü örtelim.
Evet, öbür bir poşet daha var. Onu da ağzını açayım, gelen giden yesin burada. Bizim. Annem bakma öyle ya, bakma. Vallahi, vallahi gidecek bizle. Ay. Vallahi eve geldik, üstümüzü değiştirdik. İyi kötü arkadaşlar. Annem çekil, çekil.
Tarlaya gidiyoruz.
Vallahi kasa götürmeye geldik. Kasaların içine yata koydu, bizle tarlaya gidecek. Şimdi bugün yok ya babam.
Gider gider de.
Babam olursa babam oyalar onu. Yani babamın yanında gezer, bizim yanımızda ama. Şimdi onlar da kaybolur maybolur, neye götürdünüz kedimi tarlaya der babam şimdi diyor.
Tanı bakalım. Nereye etti altına geçiyor anam.
<laughs> Dur çalıştırınca kaybolur.
Güzel görelim de öyle. Belli olmaz ona.
Vallahi.
Arabanın gürültüsünü duydum koşar hemen. Baban geliyor adını bilir anam.
Aynen, şimdi niye götürdünüz der biliyor.
Ha, seni de biliyor.
Şey olsun, yarın köye bahçeye giderken götürelim o zaman.
Ha. Sen de yiyecek getirdiğinden herkesin arabasına gelmez.
Şeyin içinde.
Baban ara bile seninkini gördü mü?
Çıktı mı?
Hani yok ki. Anam şeyse ben iniyorum.
Dur bakayım bir ya. Şimdi şunu değil daha kaybolurdu bak. Vallahi tam da yaptık ha.
Altına gir oğlum.
İneceksin döveceksin şimdi.
İşi çoğaldırız. Baban yanına varılmaz.
Ha, git git hadi git.
Koval evden yanına.
Git.
Ha.
Hayır. Yok karşıdaymış, şurada altı karşıda bekliyormuş.
Adam bakıyormuş ya anam. Ha.
Şunun hele bir bakışına bak.
Seyredip duruyormuş.
Hele bir göstereyim. Vallahi bir göstereyim bakışına.
Gidiyorlar diye bak.
Hele bir bakışına bakın.
Hmm.
Sandıkların içine gire koymuş. Biz diyorum çıkmıyor. Bizle beraber gidecek. Annem ya, kıyamam ben sana ya. Ben götürelim. Hem babama da değişiklik olur. Canı sıkılmaz bahçede. Onlar benim korumalarım diyor.
Neyse bakalım.
Bahçeye giderken de biri sağından biri solundan.
Akşam görmüyor musun abasına bana?
He?
Kedilerime at, ona bak, buna bak.
Akşam ablam tembih ediyor. Kedilerin mamasını verdin mi diyor.
Nereye etti anam buraya gitti ya.
Ha, görüyor. Buradan o adam mı gideceğiz?
Ha, sen yolu tan anam.
Kedilerin mamasını tavukları falan demiyor. Tavuklar nasıl? Bize kafadır diye.
Nasıl kapadır diye.
Ha?
Bak bakar.
Bak vallahi baktı kaldı. Hele bir bakın.
Araba gelir anam. Bakar. Bir de karnı tok kar onun.
Baktı kaldı.
Yatar.
Vallahi.
Yalnız gürültüyü duydum babanın arabasının koşar bekler o.
Aynen işte akşam ablam da öyle diyor. Bizim arabanın sesiyle diyor koştu geldi zaten diyor.
Anam şimdi
Acıkmışmış herhalde. Koştu geldi diyor abla. Şimdi şeyden ovadan gideceğiz, ovanın başından da.
Allah'ım güzel olur.
Ee, camil tarafından da dolaşıyoruz.
Kazalardan da
Şimdi dere çok akmadığı için oradan yavaşçık çıkarız. Biraz yokuş ama. Annem kemerini takmamışsın.
Benim ne o cübbada?
Sen babamın arabayı kandırabiliyorsun ama bu kanmıyor anne takmayınca.
Vallahi öyle ötecek ya.
<laughs>
Öyle öteye yine.
Babamın araba yan taraftakini takmasan da hani e, ötmüyor ama annem şöyle bazen takamayınca şöyle tutuyor. Fatma Nur da diyor anneanne diyor kemeri kandırıyorsun diyor taksana diyor. Kızım geçiremediğimde deden de dayın de araba sürüyor diyor bazen de babama söylemiyor.
Hmm.
Kendi de takamıyor, bak taktım gördün mü?
Bak şimdi bunu taktım.
Bu hemen ötüyor bu.
İşte öyle anam, ne edelim ya. Ekini erken eken yemyeşil oldu.
Şöyle dışarıyı da göstereyim size. Azıcık şuradan azıcık buradan. Ekin ekilmişler.
Hmm.
Buralar hep sürülmüş.
Hmm.
Şurası bamya tarlasıymış. Şu annemden tarafı.
Hmm. Bura, bura hep bamya tarlası. Baksana birden hep. Çok büyütmüyorlar anam. Bunun ilacı varmış, atı kullanmış. Büyüse zaten toplamazsın. Budaklanıyormuş o. Bura oysa ama bir naylon olanı bir şey dökülse,
Dereden yokuş aşağı inerken de çıkarken de korkuyorum ben. Karşımdan bir araba falan gelse şey olmayacak.
çakıl dökülseler değil mi?
Beni ablam arıyor.
Arıyor mu?
Ee, onlar varmışlardır.
Yani neredesiniz demiş.
Neredesiniz diyor herhalde.
Tarlaya gelmiştir o.
Onlar varmıştır. <laughs> Onlardan önce gidecekmiş gibi çıktık hemen oradan ama.
Ama evde iş pek bitti demişti.
Anca şey yaptım. E, o videomu ayrı atacağım.
Yeni sel diyor.
Şey yaptım. Bazlama yoğurdum hemen. Varınca hamur yoğurdum. Akşam şey yapacağız. Bayağıdır Hamarat'ta bazlama yapmadık da geçen seneden beri.
Hmm. İşte de hani yapmıyorsunuz diye.
Akşam varınca onu yapacağız. <laughs>
Un yoksa ben diye un getireyim diye. Hangi undan bir şey yasa diye ille yapalım diye.
Ee, o da sıcak sıcak yemeği seviyor.
Ha, sıcak orada pişirip yiyecek.
Hmm.
Kapatalık az sonradan başlarız. İki gün atıyoruz.
Aynen öyle yapalım.
Geldim yesin.
Akşam varınca olacak işler.
Hı hı.
Bunlar şimdi gündüz işimizi halledelim. Biraz hiç olmazsa zeytin toplayalım.
Sobanın başında hem oturacağız hem yiyeceğiz onu akşam.
Hava da güzel bugün. Aynen. Güzel oluyor.
Dikkat et anam.
Hmm.
Götürüyor ne olacak?
Bak kızılcıklara baksana. Bu kızılcığın cinsi bir farklı. Hey bir bakın.
Bunlar ermiş bak.
Bak bazı yöreler de buna alış diyorlar.
Hmm, alışlara sarı şeyler alış deriz biz.
Bunlar ermiş. Bu kırmızı değil de şey olmuş sanki.
Vaatı geçmiş gibi.
Bunun yok vakti geçik değil, taş gibi.
Değil mi?
Bak taş gibi.
Ha, bu aynı çıtlık gibi.
Hı.
Tam yenecek ama bak.
Bak geçen amcam gelin orada tek çekirdekti. Bak bu da tek çekirdek.
Hmm, bu güzel ama bayağı tatlanmış o.
Bu derenin kenarında.
Hmm.
Bunlar bahçede de çıkar, dere kenarlarında böyle çalıların arasında.
Hmm.
Ama yumuşak güzel ha.
<laughs>
Ara bir duruttuk arayı.
Vallahi. Hem geç kaldık diyoruz, boğazımızdan da kalmıyoruz.
Ha. Ne güzel baksana.
<laughs> Vallahi köyün hakikaten nimetleri bitmiyor. Arkadaşlarım bir tanesi bana baya baya oldu, dört beş ay oldu. Gülsüm, ülkeye dünyaya kıtlık gelse sizin köye kıtlık gelmez diye.
Her şeyimiz bol.
<laughs> Öyle bir, bir şey demiş. Vallahi çok gülmüştüm.
Her şeyimiz bol bak bak değil mi?
Vallahi doğru. Köy yerinde.
Allah'ın nimeti gari ne güzel. Hem de tatlı.
Hadi bismillah. İnşallah şu yokuştan çıkabilirim. Tam karşımıza araba gelmezse
Hele şurada gitsin.
işi yaptık.
Hadi öyle.
Hoppa. Oh. Şey, yağmurluk olduğu için kayacak diye korktum.
Şimdi şura. Şimdi şura mı duracak? Şu tarafta toplayacağız.
Nereye duralım? Bu tarafta mı? İçeri gireyim o zaman.
Ha, oraya içeri gir. Bizim geçeceğimiz o taraf değil mi?
Şuraya durayım. Heh.
Orada bir şeyimiz kalmaz herhalde bizim değil mi?
Bahçeye gelmiş bulunuyor. Sonunda bahçeye vardık. <laughs> Kapatalım arabamızı. Birinci vitese alayım.
Ha.
Paramı şuraya koyayım.
Çorbamızı alalım.
Evet. Ablam tarhana çorbası yapmış. Onu gelirken aldık. Çanta arkada dursun. Telefonumu alayım yani sizleri.
Abam tarlaya geldi mi?
Ondan sonra bahçede görüşürüz.
Ha, onlar da görükmüyor ama bak.
Sandıklarımız falan var. Ha, gözükmüyor mu?
Bir şey mi soracaktık değil mi?
Ha, dur bakayım ablam, evet. Bir hemen bir arayayım onu ben. Şimdi bahçeye geldik. Ablam arıyor. Nerede kaldınız diye. Biz onlardan önce kalktık. Ablam çorbayı yapmış, kahvaltısını hazırlamış. Biz onlara da kahvaltıyı yaptık. Geldik Antalya'dan.
Benim beyazım geldi.
<laughs>
Bak bunlar şehirli bunlar. <laughs> Anamı da uydurdun sen de.
Aynen. Şehirden gelen bu saate geliyor işte, gördün mü?
Öyle.
<laughs> Annem bu saate kalmazdı. Gelirdi zaten. Biz Antalya'dan gelince babam annemi koyar geçerdi. E ondan sonra en geç biz gelirdik. Yine gördün mü? Şehirliler en geç geliyor işte.
Ben anam da tembel ettin sen.
<laughs> Abam nerede kaldınız diye arıyor.
Oy oy.
Geldik geldik dedim ben de. <laughs>
Yine şey ıslak ya ortalık baksana çamur.
Ha, zambul gibi.
Biz de yeni geldik Serkan'la beraber.
Ah, gene olduğu kadar toplanacak işte.
Sadece ben yazdığı yazıverdim.
Ya zeytinler işte tek tük olduğu için üremiyor ya, kap doldurmuyor ya, muhakkak her ağacı geziyorsun.
Merdiven.
iki kilo zeytin olan var, bir kilo olan var, hiç kilo olmayan var, beş kilo olan var, o gibi. Az da olsa çok da olsa işte dolaşılıyor. Neyse canlar, biz toplayalım zeytinimizi. İnşallah çekebilirsem videomun devamında az az da olsa sizlerle beraber şöyle sohbet ederek bir köy videosu olsun. Köy vlogu olsun. Ee, diğer merdiven nerede abla?
Bu zeytini kendime ödüllendirdiydim ben. Ama akşam oldu.
Bitiremedim.
Ay, akşam dediğin bu mu senin? Akşam diyor. Zeytinin bir tanesi sırayı bozmuş ablam. Bir tanesinde o kadar az toplamış. Bunda çokmuş. Ödüllendireceğim demiş. Onu da akşamüstü olunca bitirememiş. <laughs> Şimdi ona koyuyor.
Bitmedi. Ödül olmadı yani.
<laughs> Gene ödüllendirememiş olduk ha. Neyse bakalım. Şey ya işte zeytin üremediği için hani sık zeytine koyayım hiç olmazsa bu sefer de bunu toplayayım demiş ama onu da bitirememiş akşamüstü olunca. Dün, kaç gündür ablamgil topluyorlar. Ben hafta içi çalışıyor olunca ben anca hafta sonları gelebiliyorum. Neyse canlar. <laughs> Videom devamında tekrardan görüşürüz. Zeytinlerimizi oh, ablam traktörle geldi. Traktöre koyduk da e, yarınkine bir olup yarınkine beraber götüreceğiz. Oh. Şimdi artık paydos. Akşam oldu, ezan okundu. Gidiyoruz galiba, bayağı karanlaşmaya başladı. Zeytinler görünmüyor. Görünmüyor başında. Toparlandık. Traktöre yükledik kasalarımızı. Şimdi gidiyoruz. Oh, bu videomu burada kapatayım mı? Yine hafta sonu bir köy videosu oldu sizlerle paylaştığımız. Şimdi annemle gidiyoruz. Babam da diyalizden gelik. Dedik hiç buraya sapmayın dedik. Ki eve gidin siz. Şimdi burada biraz akşamüstü ayazdı çünkü. Yağmur sanki ayağı da yağacak gibiydi. Tekrardan bir bulutlanmıştı. Oh. Şimdi annemle biz gidelim artık evimize. Canlar. Ay anacığım da bayağı yoruldu. Ver annem kovayı arkaya koyuverin. Kovayı ver de poşeti ayağına.
Yani bir şey olmaz, olmaz öyle koyuyorum.
Koyabilecek misin ayağını?
Koyarım koyarım.
Ver sen şunu. Heh, şimdi otur.
Bismillahirrahmanirrahim.
Abici otur.
Bura bir çuval koyuyorsak olacakmış. Neyse unutmazsak yarın koyuyorum. Bu boş değil mi?
Oh, anacığım da yoruldu vallahi. Biz de beraber.
Ne gari ne de anam.
Hiç durmuyorlar.
Burada bitiye gari ama bayağı yorulduk gene de.
Aynen.
Hadi bakalım.
Oh, neyse bakalım arkadaşlar.
Allah her şeyin hayırlısını versin Allah.
Aynen annem, aynen.
Sağlıklıca bitirelim anam. Ne edelim yavrum?
Aynen anne.
Yalnız şurada dinlenseniz oluyor ama. Biz de işte çabudunu yazıyoruz. Topluyoruz eteklerini.
Aynen.
Öyle öyle uğraşıp gideriz yavrum.
Yorulmuşuz baya daha.
Hmm, bayağı yorulduk. <laughs> Yorulduk. Olacak gayrı anam, olacak çocuğum.
Neyse. Şimdi arkadaşlar yine ovanın başından e, geldiğimiz yerden dolaşacağım. Dere akmadığı için sabahleyin biraz zor çıktım.
Öyle.
Çıkarken biraz zordu da.
Şimdi o kadar olmuş.
Şimdi inerken yokuş aşağı inmesi kolay olur.
İnşallah.
İnşallah yarın tekrar bir başka videomda görüşürüz. Hepiniz kendinize iyi bakın canlarım. Hoşça kalın.